Üçüncü hafta Spor Toto tahminlerine hoş geldiniz arkadaşlar. Birinci hafta, ikinci hafta maçları ile ilgili Spor Toto tahminleri yapamadık. Yoğunluğumuzdan dolayı birkaç da işlerim vardı arkadaşlar. Ondan dolayı kusura bakmayın. Birinci hafta ve ikinci hafta tahminleri yapamadık. Üçüncü hafta tahminlerini sizlere vermeye çalışacağım. Şimdi arkadaşlar, yapay zeka üzerine bir çalışma yaptık. Birkaç arkadaşla beraber. Ve bununla ilgili birinci hafta ve ikinci hafta Spor Toto tahminlerini sizlere vermedik ama bu yapay zeka tahminleri üzerinde geçeceğiz. Hemen veriyorum arkadaşlar. Bakın. Alın size ücretsiz arkadaşlar. Şu ana kadar çarşamba günü itibariyle yapay zeka tahminlerini ben size veriyorum. Burada bakın. Şimdi Karagümrük Göztepe maçı 1-2. Şimdi arkadaşlar yapay zeka tahminlerini ben burada verdim size. Bunları videoyu durdurup bunları alabilirsiniz. Şurada da görmüş olduğunuz kuponlar var. Kupon kısmı. Bakın. Oynayacağımız kuponu buraya ekleyeceğiz. Bunu farklı da oynayabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar 11 tane favori varmış. Bu hafta 11 tane mutlak favori varmış. 4 tane hafif favori var. Şimdi 11 tane mutlak favoriden içerisinde ev sahibi, ben şöyle söylüyorum. Bu yapay zeka tahminlerinde 11 çift 4 tek maç yaparak bir kupon yapacağım bu hafta. 14 garantili de yapabilirim. 13 garantili de yapabilirim. Maç kapatmadan çifte tahminlerle 15'e gitmenin çalışmalarını yapacağız. Çünkü arkadaşlar maç kapattığımız zaman yani çok paranız varsa maç kapatarak oynayabilirsiniz. Ama maç kapattığımız zaman 15 şansımızı azaltıyoruz arkadaşlar. Çok azaltıyoruz. Neyse o bölüme geçeceğim arkadaşlar.
Şimdi burada bir tabloya iyi bakın. Bakın ben işaretledim. Fenerbahçe ev sahiplerinden 4 tane tek çıkartmamız lazım. Fenerbahçe, Trabzon, sarı ile işaretledim. Bakın Juventus, Bayern Münih, Paris Saint-Germain, Manchester City. Ben burada Fenerbahçe'nin maçı bu sefer alacağını düşünüyorum ve farklı alacak burada. Yani geçen hafta Göztepe'ye puan kaybetti. Bu hafta Kocaeli ile berabere kalırsa Fenerbahçe camiasında hiç iyi şeyler olmaz. Ha, sürpriz aranır mı? Yapay zekada 1-0 vermiş. Bakın arkadaşlar, bu sarı ile olanlardan tek arayacağım. Ben Fenerbahçe'ye 1 diyorum. 4 tane tek arayacağız. Bayern Münih'e tek diyorum ben. Bayern Münih, Paris Saint-Germain'e tek. Ve burada Trabzonspor'a güveneceğim. Burada Trabzonspor'a güveneceğim. Ve Trabzon'un birini. Benim 4 tane tekim bu. Ama Cuma'ya kadar değişik olur mu bilemiyorum. Siz buradaki yapay zeka tahminlerine göre kararınızı verirsiniz. Diğerleri yapay zekada olan çift tahminleri oynayacağım. 1-2, 1-0, 0-2, 1-0, 0-2, 0-2, 1-0, 1-2, 0-2, 1-0, 1-2. Evet arkadaşlar. 580 liralık kuponda 15'in gelme olasılığı 2.2,83. 1160 liralık kuponda 14 garantili, biraz önce 13 garantiliydi arkadaşlar. Bu da 13 garantili. Bu da 13 garantili. Tabii 14 15'in gelme ihtimali yüksek. Bunu 1160 lirayla da oynayabiliriz.
750 lirayla da oynayabiliriz. Yani benim hedefim 13 ve 14 garantilide bir 1500 lirayı geçmemek şurada. Şu anda tahminlerim bunlar. Tahminlerim bunlar. Bunların içerisinde tamam mı? Avrupa oran analizlerini de ekledim. Yapay zeka ile aşağı yukarı %98 aynı çıkıyor arkadaşlar. Aşağı yukarı aynı çıkıyor. Şu da Türkiye'de oynanma oranları. Buradaki tekleri siz farklı oynayabilirsiniz. Farklı atabilirsiniz. Ama ben diğer yapay zekanın diğer tahminlerini pek bozmak istemiyorum. Şansımızı bu şekilde değerlendireceğiz. Birkaç hafta bu şekilde tahminler yapmaya çalışacağız. Evet, bu haftalık tahminlerimiz bunlar. Oran analizleri ve yapay zeka, ağırlıklı olarak yapay zekanın üzerinden gidiyoruz. Hani birileri diyor yapay zeka işte ücretli. Ücret mücret değil arkadaşlar. Yapay zekanın ücreti olması. Alın bakın yapay zeka işte. Bir program var. O programdan alıyorsun bunu, çıkartıyorsun, çarpıyorsun, bölüyorsun, topluyorsun vesaire vesaire. Birkaç işlem var. Yapay zekaya da yapay zekayı yapan da bir insan beyni olduğunu unutmayalım. İnsan beyni olduğunu unutmayalım. Yapay zeka da kafasına göre tahminler vermiyor. Yapay zekaya sen ne atarsan, ne yüklersen, ne verirsen yapay zeka sana onu verir. 2-3 hafta devam edeceğiz arkadaşlar. 4. hafta, 5. hafta, 6. hafta da devam edeceğiz. Eğer bu sistemimiz bizim birinci, ikinci haftada olduğu gibi oturursa bunun üzerinden tahminleri vermeye başlayacağız arkadaşlar. Ya, ağırlıklı yapay zeka ve Avrupa oran analizleri. Ağırlıklı %70, %80 yapay zekaya gideceğim. Evet. Sorusu olan varsa yorumlar kısmına yazabilir. Yardımcı olurum. Formülleme kısmıyla ilgili daha önce zaten formülleme olayına pek girmek istemiyorum arkadaşlar. Bir sürü formül siteleri var. Oralardan formülü yapabilirsiniz. Herkesin bir formül sistemi var. Benim kendime göre bir formül sistemi var mesela.
Yani bir sürü formül, Excel'de formül sistemi var. Benim programım da var da ya. Mesela 58 kolonluk var, 16 kolonluk var, 24 kolonluk var, 30 kolonluk var, 35 kolonluk var, 256 kolonluk var. Yani formül konusunda bu işin uzmanıyım desem yeridir yani. Ama formül önemli değil. Formül 15 yakalattırmıyor arkadaşlar. Formül yalnızca vereceğimiz paranın 9'da 1, 36'da 1 olarak düşürmeye yardımcı oluyor. Amaç burada daha tahminler arkadaşlar. Tahminleri doğru bilirsek, çiftelerden de yakalarsak dereceye gideriz. Evet. Benim bu haftaki tahminlerim bunlar. Hepinize bol şans diliyorum. Başarılar diliyorum. Kolay gelsin arkadaşlar.